Son mukaddes kitap, Kur'an-ı Kerim'de bulunan surelerin faziletleri ve faydaları bildiğimizin çok daha ötesindedir. Ancak hadis kaynaklarında surelerin faziletleri, sırları, hikmetleri bildirilmiştir. Hadislerde bildirilen şekilde surelerin faziletlerini ve faydalarını sizlere aktaracağız. Peki Kur'an-ı Kerim'in 29. suresi olan Ankebut suresinin faziletleri nelerdir? Sure baştan sona bir tek çizgi üzerinde toplanmaktadır. Önce iman ve imtihandan söz etmekte, kaynağının ruhlarda olduğu açıklanan gerçek iman mükellefiyetlerine değinmektedir. Buna göre iman dille söylenip geçilen bir söz değil, zorluklara ve sıkıntılara karşı dayanmak ve sıkıntılarla yüklü bulunan ilahi emirleri sabırla taşımaktır. Bu surenin temel ekseni budur. Sure, Allah'a iman ile bu yolda çekilen sıkıntılar mihveri etrafında dönüyor. Sure hemen insanlar inandık demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar diye başlıyor. Bu hususta dayanmanın lüzumuna işaret ediyor. Eğer insanların işkencesi mazeret gösterilecek olursa Allah'ın azabının daha şiddetli olduğu belirtiliyor. Allah Resullerinin Allah'ın rızasını elde etmek için çalışmaları sırasında başlarına gelen sıkıntılara katlandıkları ve hayırlı neticeler elde ettikleri, buna karşılık onları yalanlayan ve inananlara işkence eden zalimlerin helak olduğu ifade ediliyor. Ruhi bunalım geçiren kimselere okunursa şifa bulur. Bu surenin tamamı yazılıp herhangi bir hastaya içilirse Allah'ın izniyle şifa bulur. Her gün bir kere suya okunup da içenin hafızası güçlenir. Kendisine kötülük yapacağı bilinen bir topluluğa karşı Ankebut suresinin 30. ayeti Besmele ile beraber okunmalıdır. Çare bulunamayan maddi ve manevi hastalıklara karşı sebeplere sığınıp Ankebut suresinin 46. ayeti ile Rum suresinin 17 ve 20. ayetleri 72 kere okunmalıdır. Kaynak Kadı Beyzavi, Beyzavi Tefsiri. Ankebut, Hazreti Peygamber'in hicreti sırasında Sevr Dağı'ndaki Hira mağarasında Hazreti Ebubekir ile birlikte sığındığında mağaranın kapısını anında ördüğünden dolayı da İslam tarihinde ayrı bir kavram olarak geçmektedir.
Mekkeli müşrikler Resulullah'ı öldürmek üzere Mekke'den çıkıp etrafı aradıklarında küçük bir kafilenin Hira mağarasına vardığını gördüler ve develerinin izini takip ederek oraya ulaştılar. Fakat Mekkeliler Hira mağarasına geldiklerinde mağara kapısının bir örümcek tarafından ağla örülmüş olduğunu ve bir çift güvercinin orada kurdukları bir yuvada yumurtladıklarını görmüşlerdi. Kureyşli müşrikler bu durumda mağarada kimsenin olabileceğine asla ihtimal vermeden geri döndüler. İşte ankebut yani örümcek İslam tarihine bu şekilde bir kavram olarak geçmiştir.